Merhabalar arkadaşlar, ben Önder. Bugün sizinle gerçekten enteresan bir konu üzerine konuşacağız ki bu konu biraz e, uçuk gelebilir size. bin altı yüzlü yıllara kadar dünyada çizilen haritaların düz dünya haritasına çok uygun olduğu görülüyor. Ben şimdi bu haritalarla ilgili yapılmış bir derlenmeyi sizle paylaşıyorum. Bunun üzerinde konuşacağım. E, haritanın kenar kısmında bulunan Antarktika bütün haritalarda dağları, nehirleri, bitkileri resmedilmiş. Ama bütün harita çizerlerin hepsi, Piri Reis de dahil. Bakın e, haritaların e, şimdi kuzey kutup noktası dediğimiz ya da Pole Star, yani işte kutup yıldızı, onun dip kısmında bulunan bir Hyperia Borka. Hyperia Borka arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu Hyperia Borka bir medeniyet, bir topluluk, devasa gemileriyle bu kuzeyli işte İsveç, Norveç falan onları geçin bakın. Yaşamış. Belki de bu ada kuzey kutup noktasının olduğu yerde asla görünmüyor şu an Google haritada ki çok doğal bence. Çünkü orada uranyum ve e, diğer değerli madenlerin işte plütonyumu falan yataklarının olduğu düşünülüyor. Yani uranyum yatakları olduğu düşünülüyor. E, hatta Google Map'te bazı yerlerine giremezsiniz ama Hyperia Borka isimli medeniyetin daha önceden iletişim kurduğu e, geçmiş kaynaklarda ait işte e, herhangi bir bilgiye ulaşılmasa bile çok az bilgiler var. Devasa gemilerinin resmedildiği görünüyor. Onu geçiyorum, Antarktika kıtasının olduğu yerlerde dağlar, nehirler, hayvanların türlerine kadar nerede hangi hayvan yaşıyor diye çizilmiş. Bu insanlar dünyayı zaten keşfetmişti. Hani bize Amerika bin beş yüzlü bin altı yüzlü yıllarda işte keşfedildi, bin dört yüzlü yıllarda keşfedildi diyorlar ama ondan daha öncesi var. Bakın mesela tam Grönland'dan hariç bakın burası. Grönland'la sakın karıştırmayın. Tam orta noktada, e, Kuzey Kutup noktasının ortası dediğimiz yerde. Google Earth'ten göremezsiniz. bin altı yüz yıllara kadar çizilmiş haritalar ki bin altı yüzden sonra ne oldu? Çünkü Osmanlı'da bin altı yüzden sonra gerçekten çöküş yılına artık yani bin dokuz yüzlü yıllardaki çöküşüne kadar bir düşüş gösteriyor ve dünyada bir şey değişiyor. Hani düğmeye basıldı denir ya, o yıllar düğmeye basılmış. Enteresan e, noktalar var bu haritalarda. Bu haritalar tamamı bin altı yüz yılına kadar, kimisi bin beş yüz kırk beş, bin beş yüz elli, kimisi bin altı yüzlü yıllara yakın, bin beş yüz doksan beş falan yani.
Bakın işte burada Hyperia Borka'nın bulunduğu yer ki e, orta noktasında ve bakın bütün haritalarda burası çizilmiş. Olmayan bir yeri insanlar çizer mi? Çizmez. Bu neydi? Neresiydi? Kimdi bunlar? Acaba e, kıta olarak gömüldüler mi? Yoksa zaten oradalar da biz oraya gidemiyor muyuz? Çünkü uçakların geçiş noktasının e, ben tam öyle olduğunu düşünmüyorum şimdi. Bu uçak takip sistemini izliyoruz ama orada görünen şeyin gerçek olduğunu düşünmüyorum o hatların. Belki öyle gibi gösteriyorlar ama. O benim fikrim bu arada, onu söyleyeyim. Bu uçuk fikirler değil arkadaşlar. Bunlar gerçek haritalar. Bunların hepsi kullanılmış haritalar. Ve hiçbir şekilde buz gösterilmiyor. Karalar gösteriliyor. Karalarda hayvanların yaşadığı gösteriliyor. Bakın bu da Piri Reis'in haritası. İşte yine Hyperia Borka orta noktada o medeniyete ait ada ve kara parçası, ortasında bulunan iç denizi. Yani böyle bir medeniyet vardı. Piri Reis de kafasına göre çizmedi ya. O dönemde herkes bu e, bölgeyi göstermiş. Bakın bu da bir Rus haritası. Rus haritası. Ruslar da böyle e, o eski resimlerinde resmetmişler. Hyperia Borka gerçekten ciddi anlamda büyük gemilere sahip büyük bir medeniyet olarak geçiyor. Ee, bizim yerli kaynaklarımızda bu yok. Yani hiç yok, az falan dediğim bizde alakalı. Yabancı kaynaklarda var. Şimdi e, Antarktika kısmına gelirsek Kobayashi'nin bir haritası vardı. Bakın burada Antarktika'nın bazı yerlerini kara parçası görüyoruz. Bazı yerleri buz. Ben bu buzunla ilgili bilemiyorum. Buz olduğunu biliyorum, eminim. Yani sonuçta e, orada araştırma yapılıyor. Ama şuradaki deniz ile bağlantı kuran nehir yatağı buz kırma gemileriyle onun üzerinde tekrar buz kırılarak ilerlenmesi falan biraz enteresan. Kim ne yapsın Antarktika'nın buzunu da bu kadar araştırma yapmak için trilyonlarca dolar arkadaşlar Amerika harcıyor. Gerçekten üç buçuk trilyon dolar mı ne harcanmış, bunu niye harcandı diye senato sorusu sorduğu bir video vardı. Onu paylaşmayacağım sizle de. Çok adamların işine girmeyeyim de. <laughs> Bizimkisi böyle birbiriyle paylaşan Facebook paylaşımı gibi düşünün. Arkadaşlar nereden nereye kadar ne var tam bir bilgim yok. Ama şunu söyleyebilirim size. Aslında bildiklerimiz bilmediklerimizin yanında damla gibi bir şey. Bence. Ee, şimdi o kadar düz dünya videosu falan yaptık ama şu kadar bilim gemisiydi, bilim adamıydı, elli küsur ülkenin burada araştırma ve inceleme yaptığını düşünün. Ki gizli askeri üsler var ki kimisi de gizli değil zaten, açık. Arjantin taraflarındaki yerde gayet açık üsler var.
Bir, e, gör, demin gördüğünüz bir araç vardı, görmüşsünüzdür, otobüs benzeri. Oradan kaç tane bilim adamı götürürsün ki yani? otuz kırk kişilik araçlar. Nereye gidiyorsun? Neden gidiyorsun? Nereye kadar gidiyorsun? Neyini, neyi araştırıyorsun? Yani sonuçta orası buzul bir kıta değil mi? Buzla kaplı bir kıta. Demek ki değil arkadaşlar. Yani bin beş yüzlü bin altı yüzlülere kadar çizilen haritalarda bize ne gösterilmek istendi de bugün o zamanki şeyler gizlenmek istendi. Yani bize küre, işte çıkılamayan bir dünya. Ben Kobayashi haritasının yani dünyanın benzeri birçok yer olduğunu, uçuk bir figür olduğunu düşünüyorum. Ama şu da bir gerçek ki Kobayashi haritasında otuz üç tane, belki şimdi tahminler daha fazla da olabilir diyorlar ama yani ömrü yetmez insanın esasen. Fakat şu bir gerçek. Ben çok olduğunu düşünmüyorum ama Antarktika'nın ilerisiyle ilgili bilmediğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Çünkü sinema sektöründe ben şöyle bir altı yedi sene öncesinden bu zamana kadar ki yapılan bazı filmlere bakıyorum. Orada iyi niyetli bir haber verme midir artık bilemiyorum ama yönetmenler ve senaristler kapalı alanlarda yaşayan insanlar olsun, Maze vesaire gibi. Bundan mesaj vermişler. Yani çok varlıklı ve elit kesimin gidebildiği yerler olduğunu düşünüyorum ben dünyada ve bizim bilmediğimiz. Çünkü e, filmlerde de bu anlatılıyor. Elysia'da olsun, hatırlarsınız, Maze'de olsun, labirentte çıktı. O, hep bütün dünyayı orası biliyorlar ama dışarı çıktıklarında o harita e, e, labirentin daireselliğini hatırlarsınız. Orası düz dünyayı anlatıyormuş gibi. Bize bir mesaj. Nedir gerçek? Çok da yaşamazlar onları yapanlar ama birçok bilim kurgu filminde son dönemlerde düz dünyaya ait mesajlar şifrelendiğini düşünüyorum ki bilinçaltında insanları böyle bir duruma hazırlamak için. Çünkü kırılma noktası geliyor ve bu da e, üçüncü Dünya Savaşı ile olabilir bence. Bakın burada pasaportun üzerindeki üç parçayı görüyorsunuz. Orta kısmında yuvarlak var. Bir e, line, işte çizgi geçiyor. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yeni pasaportlarda bu e, takip çipi olarak kullanıldığı düşünülüyor. Bilmiyorum hani neden takip çipi, bunu ben iddia etmiyorum ama böyle iddia edilmiş. Yani iddiayı varsayalım, takip çipi insanların bazı yerlere gitmemesi için. Çünkü İsveçli bir çocuk şu an Antarktika'ya izinsiz çıktığı için terörist olarak yargılanıyor ki e, tekneyle sonradan giden arkadaşlarının öldürüldüğü ve ülkesine dönmediği söyleniyor. O da var. Terörist olarak yargılanmak Antarktika'ya çıktığın için. Öyle ciddi bir korunma. Yani belli bir yerin dışına çıkamazsın. Biz çıkmayalım. Yani çıkmayalım. Yani ne gerek var? Hayat güzel. Ama şu bir gerçek ki Kapalı alanlarda yaşama hissi filmlerle veriliyor. Pasaportlarda da çip olduğu iddia edilen kısımlar var. Ben de düz dünya ile ilgili video yaptım. Hatta bir nevi bıraktım gibiydi. Ya bunu paylaşmak istedim size arkadaşlar. Ama gerçekten komedi videoları yapmak istedim. Poppy ile ilgili biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz, bilmiyorum. Videonun sonunda onları da vereyim. Oradan yürü devam et deyin. Oradan devam edeyim. Yani şimdi dünya düz küreye geçtim ama dünyada gerçekten bilmediğimiz yerler olduğunu düşünüyorum. Ee, ve bilmememiz gerektiğini de düşünüyorum bence. Çünkü orayı bildiysek artık e, demek ki dananın kuyruğu kopmuş demektir. Yani abi bazı şeyleri bilmeyeceksin işte. Bilmiyoruz yani. Bilmeyelim. Ama e, hani bilelim ya da gitmeyelim. <laughs> Gidemeyiz de çoğumuz da yani biliyorsunuz durum haliyle birçok insana göre gariban bir durumda oluşumuz var. Garibanlık göreceli belki ama mesela ben yurt dışına çıkamam. Yurt dışına çıkana göre gariban. Falanı yerim. Başkası yiyemez. O bana göre garibandır yani. Böyle bu anlamda diyorum. Yani garibanlıktan kastım bazı şeylere gidememek, ulaşamamak. Arkadaşlar videonun sonunda e, benim Poppy'nin abisi komedi videom var. İşte bir iki tane Poppy videosu falan var. Yani Poppy deşifre videosu değil de kendim komedi videosu çektim. Bana o yönden destek olursanız ben de düz dünya videosu yapmam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.